Türkiye'de mobilya sektörünün öncü platformu olan İnegöl'ün mobilya sektörünün nabzını tutan İnegöl Mobilya Dergisi 1,5 yıllık aradan sonra Mobilyam ismiyle tekrar yayın hayatına başladı. Mobilyam Dergisi Genel Koordinatörü Naci Bayav, 2003 yılında yayın hayatına İnegöl Mobilya Dergisi adıyla başladıklarını, yayın hayatına 1,5 yıllık bir ara verdikten sonra Mobilyam adı ile tekrar yayın hayatına başladıklarını söyleyerek dergi hakkında bilgiler verdi.
2003 yılında İnegöl Mobilya Dergisi amatör bir ruhla başlamıştı. 2003 yılından bir buçuk öncesine kadar 12 sayıyla İnegöl Mobilya Dergisi alanında önde giden yayın organlarından bir tanesi olmayı başardı. Bu süreç yaklaşık 4 yıl devam etti. 1,5 yıl ara vermek durumunda kaldık. 13. sayımızı şu günlerde çıkarmış durumdayız. Mobilyam Dergisi adı altında yeni bir vizyonla, yeni bir misyonla İnegöl'e ve İnegöl dışındaki mobilya üreticisine yeniden hizmet vermeye başladı. Dergimiz 5000 tirajla bu sayısında piyasaya sürüldü. 5000 tirajın 4000 tanesi mobilya satış mağazalarına dağıtımı Filla Kargo tarafından yapıldı. Yani şunu diyebiliriz kısaca, bu çıkışında ilk etapta 4000 aboneyle, 5000 tiraj, 4000 aboneyle yayın hayatına tekrar başlamış oldu. Bundan sonraki süreçte de 3 aylık periyotlar halinde dergimiz çıkmaya devam edecek. Biliyorsunuz önümüzde Ocak ayında İstanbul Mobilya Fuarı, İMOB Fuarı var. Bir sonraki sayımız hemen İMOB Fuarı'nın öncesine isabet ediyor. Yine İMOB Fuarı öncesinde dergimizin yeni sayısı çıkmış olacak. İMOB Fuarı'ndan önce yine 4000 abonesine kargo ile dağıtım yapılmış olacak. Ayrıca İMOB Fuarı'nda büyük bir olasılıkla görüşmelerimiz devam ediyor. Mobilyam Dergisi İMOB Fuarı'nda yer alacak. Hem kendisini İMOB Fuarı'nda tanıtmış olacak, hem İMOB Fuarı'na ziyaretçi olarak gelen katılımcılara içerisinde yer alan firmaların ürünlerini tanıtmış olacak.
Yani derginin içinde nelerden bahsediliyor?
Derginin içerisinde sektörle alakalı güncel ya da ilginç ya da özel dosyalarımız, röportajlarımız var. Derginin içerisinde İnegöl'den ve İnegöl dışarısından üretici firmaların görüşleri, beyanları, sıkıntıları ya da memnuniyetleri dile getiriliyor. Yeni tasarlanmış, piyasaya yeni sunulmuş ya da yeni sunulmak üzere olan tasarımların tanıtımı dergi içerisinde yapılıyor. Bunun dışında tabii üretici firmalar ürünlerini en hızlı bir şekilde reklamları dergi içerisinde reklam yayınlayarak en hızlı bir şekilde ve en kolay bir şekilde Türkiye'nin dört bir tarafındaki, hatta dünyanın bazı ülkelerine Mobilyam Dergisi aracılığıyla ürünlerini ve firmalarını tanıtmış oluyorlar.